Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Hepiniz değişiksiniz.
Bildiğiniz gibi en son Süper Lig'in bana göre en güzel takımını kurup Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Immobile, Osimhen, Fred, Torreira, Amrabat, Gerrard, Sanchez, Djiku, Jacobs, Livakovic, Samuel, Maximin, Muslera, En-Nesyri, Icardi, Dzeko ve Gabriel Sara. İlk Ey Nesil Belediyespor'la maçımız başladı.
Yazık kafana.
Biz inanıyoruz. 1 oldu, 2 oldu. 7-0. 7-0 oldu, 7-0, aman yarabbim.
İlgili bir açıklaması var.
Oo, çok kritik.
Fred Roma istiyor, olmaz. Pazarlık. Bir de gidiyor mu sen Fred? Baba. Bir işte o City'yi de biraz sallayalım.
Çok değişiksiniz. Hepiniz. Değişiksiniz.
Bir işte o City'yi de 2-0 yeniyoruz. Galatasaray Süper Kupa. Galatasaray Süper Kupayı alan ilk isim oldu. Sevilla Avrupa Süper Kupası'nda 6-1. Oha. Ve Galatasaray'la Süper Lig'de ilk maçımızı oynuyoruz. Başarılar Hatayspor, inşallah şampiyonluk yüzü göreceğiz. Ve gol 2-1 oldu. Aman yarabbim, 3-1 gol Edin Dzeko. Galatasaray'ı 3-1 yeniyoruz. Fener ne yapmış? Fener 1-0 yenmiş. Beşiktaş Antalya'ya 4 atmış. İlk üçe girdik. Samsun'la oynuyoruz. Ve Immobile o 9-0 oha. Sivasspor'la karşıyız. Sivas'a biraz daha Rafa Silva attı. Torreira 2, Immobile 3-0. 9 puanla hala lideriz. Ankara Gücü. Ankara Gücü'ne de biraz sallayalım. Immobile 2 yaptı. Eceler Amrabat. Ama bu Immobile bu arada memnunum ha. İyi gidiyor. İstanbulspor rahat maç bizim için. Alabilme şansımız aşırı yüksek. 2-0. Immobile. Bu Immobile ne yapıyor? Yavaş lan. 15 puan lideriz. Başakşehir. Hadi bir kere kendimizi oynayalım. Takımımız nasıl oynuyor görelim. Şimdi bu Başakşehir alan. Lan. Aman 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 Muslera. Bir kere kendim oynamak istedim. Şimdi Hatayspor. Bizde atak. Victor. Dönün top. Immobile. Immobile gol. 1-0. Şimdi karşılaşmanın ikinci atanda. Djiku.
La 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 la. Şimdi 3 için geliyoruz. Pasımız geçmedi. Rafa Silva. Rafa Silva. Topu ileri doğru gitti. Pasını verdi. Immobile. Gol gol gol. Şimdi yine bizim atak. Victor Osimhen. Osimhen. 3 4 4. Oğlum 4 attı. Şimdi 5 için geliyoruz. Sağ kanattan Jelert. Jelert hızlanırsa alır. Jelert pasını verdi. Osimhen ve 5 oluyor. 5-0 Başakşehir. İnanılmaz bir, vallahi cidden inanılmaz. Başakşehir'den zorlamasını beklerdim de. Amrabat kırmızı. Amrabat kırmızı kart gördü. Amrabat kırmızı, 10 kişi, biz 10 kişi zaten 5-0. Pasını verdik. Immobile. Ciro. Immo. 6-0 yani oğlum farka gittik. Ligde mükemmel de gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi hedef. Aman diyeyim.
Ya içsin, içince ne oluyor ya?
Doldurdu. Doldurdu. Osimhen. Defans. Victor Osimhen. O Galatasaray Trabzon 2-1 yeniyor. Şaşırtıcı bir skor yok mu lan? Ve Galatasaray Alanya'yı, Başakşehir'i 6-0 mağlup ettik. Şimdi kim? Sen MO mu oynuyorsun? Ha tamam, MDO. Van Spor rahat rahat bir tur bizim için. Van, hani Van. Lan bir anlatamıyorum. 2-0. Abi bak. Fikstür yüzünden. Immobile atıyor da atıyor, durmuyor. 5 5 Beşiktaş. Beşiktaş yenilmiş lan. Beşiktaş. Bu ne? Lan yanlışlıkla oynaya bastım. El alışkanlığı olamaz. Olsun, biz yine bir yenelim. Pasımızı verdik. Osi. Hadi şuraya verelim. Torreira ilk golünü mü atacak? Atamayacak gibi geliyor. Nereden? Tamam. Bizim atak. Torreira. Torreira beni götürdü. Teşekkür ederim. Abi Fred falan yoksa adı ya. Biz iki kişi mi? Tabii çok güzel takım olduğumuz için. Şimdi pas. Rafa Silva. Rafa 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 Silva.
Hayır. Muslera.
Bir gün suya adamın peşinden ayrılmaz. Ya ne yapmaya
Vurayım mı lan? İsmail, İsmail.
Anlamıyorum ya. Ben su içmesin demiyorum ki. Geldiğinden beri git
Ama şu cidden ben de sinir oluyorum.
su iç
Osimhen. Gol, gol, gol.
Ne var diye soruyorum. Onu da söylemiyor.
Şimdi hızlı bir atak şansı yine Rafa Silva ile. Rafa Silva topu inanılmaz alıyor.
İyileşeceğin yerde sen hala
3, 4, 4, 4, 4, 4.
Niye götürüyorsun?
Alanya.
Niye ilaç kullanıyorsun ki o zaman?
Ama şaşırtır skor yok ya.
Yapıyor ya. Hiç mi düzelmez? Bak geçen haftadan beri antibiyotik içiyor. O işte şu antibiyotik. Hiç mi fayda etmez? Bir haftadır ya. Bir haftayı da geçti. İyice böyle şeye bağladı. Garip garip.
Aha, Adana geliyor lan. Şut Muslera. Onu bile yemedi. Açtı kurt.
Şimdi benim başıma.
Ve maç hayırlı olsun. Bitti. 3-0. Liderliğimize devam ediyoruz. Liderliğiz. RHGN Türk Enerji Stadyumunda da galibiyetle çıktık. Beşiktaş. Beşiktaş'ı yendiğimiz halde artık Cenk Tosun'un attığı maç.
Ben iyileşsin diye doktorlara götürüyorum.
Evet, şu anda artık lideriz. Karagümrük.
Eksik etmiyor. Bunlar senin ağzına yaparım der gibi garip garip
7, 8, 10, 9. Abi ligde çok iyi gidiyoruz. Ve Bolu Spor Ulusal Kupa Bolu. Bolu sen hayırdır lan? En zorlanan takım Bolu. Aha. Şimdi Amrabat oynuyor. Bu sefer Dzeko'yu oynatalım Osimhen'in yerine. Evet. Evet, Trabzon'a karşı oynuyoruz. Torreira 2, Amrabat 1, 45 artı 1, Osimhen. Ben Osimhen çıkartmak ben. Bolu Spor Bolu yenerse var ya. Oğlum. <laughs> Bolu 7-7. Bolu 7-7. Bolu 7. 4-0. Ciddi anlamda şampiyonluğa doğru gidiyoruz. 15. maç. Konya ile karşı Konyaspor. Maximilian Kole. Bir. Ve son maçımız. Son maçımızda galibiyetle tamamlıyoruz.
Al kız şunu.
Evet arkadaşlar, gıda zehirlenmesinden dolayı bir dakika. Gıda zehirlenmesinden dolayı ben de bir sondan sonra kadar daha fazla biliyorsun kanala abone.